Yani açıkçası bizim de takip ettiğimiz ve bize başvuran kadın cinayetleri, özellikle Mardin'de kadın cinayetleri dosyalarında bir artış gözlemlememiz mümkün. Biz öncesinde bu alanda çalışırken bir anlamda aslında seviniyorduk, Mardin'de çok fazla kadın cinayeti olmuyor diye. Elbette şiddet had safhadaydı, yani kadın kadına yönelik şiddet maalesef ki burada da çok fazlaydı. Ancak cinayet dosyaları çok fazla yoktu. Ama maalesef ki özellikle belki de son bir iki ay içerisinde benim hatırladığım üç tane kadın cinayeti söz konusu. Ve bunlarda giderek artış olabileceği düşüncesi bile bizi çok endişelendirmekte, özellikle bu şehir için. Ee, sebeplerine baktığımızda dosyalar açısından aslında e, tabii ki faillerin kendince e, söylemiş olduğu bazı, tırnak içerisinde söylüyorum, haklı sebepler e, sunmaktalar. Belki cezadan kurtulmak için, belki de bir alt zemin oluşturmak için bu cinayetlere. E, ancak maalesef ki e, biz de işin içinde olarak ve kendi alanımızla ilgili olarak e, cezasızlık politikasının e, kadın cinayetlerinin artmasında ciddi bir etken olduğunu görebilmekteyiz. Çünkü failler bu cinayetleri işlerken veya e, kadına yönelik hak ihlallerinde bulunurken e, şu düşünceyle hareket ediyorlar, şu şiarla hareket ediyorlar. Nasıl olsa bize bir şey olmaz mantığıyla bu fiilleri gerçekleştirirken bir cesaret kazanıyorlar. Çünkü güvendikleri şey şu: evet, belki bu eylemi gerçekleştirirsem içeri alınırım ama çok kısa bir süre sonra bırakılırım. Belki de hiç içeri alınmam. Çünkü hiç cezaevine atılmayanlar da oluyor maalesef. Az bir cezayla ben bu işin içinden yırtarım. İşte kravat takarım. Son zamanlarda bu anlamda da bir düzenleme yapıldı. E, hakimin karşısında boynumu bükerim ve indirimi kaparım şeklinde bir düşünceleri söz konusu. Bu da aslında bu cezalı, bu fiilleri işlemekte onları cesaretlendiriyor. Bu anlamda hani bunları söyleyebiliriz. Yani şunu söylemek mümkün. E, son zamanlarda meydana gelen e, olaylarda, bize yansıyan olaylar bakımından e, özellikle vehamet arz eden iki tanesinden belki bahsedebilirim. Derik ilçesinde bir korucu tarafından cinsel saldırıya uğrayan bir genç kadın ve Ömerli ilçesinde bir cinayetle sonuçlanan, yine korucunun fail olduğu bir cinayet söz konusu, bir kadın cinayeti söz konusu. Bu anlamda aslında baktığımızda gerçekten üniformalı bir şiddet olduğunu söylemek mümkün. Faillerin kimliğine baktığımızda korucu olmaları, evet, bir bu düzende ve bu ülkede erkek olmak zaten hani bir güç göstergesi olarak e, adlandırılıyor ve zaten hani bu fiili işlerken çok rahat bir şekilde hiç korkmadan yapabiliyorlar. Ama üniformalı olan kişilerin özellikle silahlı da olmaları ve e, kendi düşüncelerine göre devleti de arkalarına almaları elbette bu fiilleri maalesef ki kolaylaştırmakta.
Çünkü bize yapılan başvurularda gelen genç kadınların özellikle kendilerine failler tarafından işte bana bir şey olmaz, ben devletim şeklinde beyanlarda bulunduklarını görüyoruz. Bu beyanlardan da anlaşıldığı üzere aslında bu fiilleri işlerken güvenmiş oldukları bir yer söz konusu, bir güç söz konusu. Bu da fiilleri işlemekte aslında kolaylaştırıyor. Elbette ki son zamanlarda bize gelen dosyalarda, özellikle bu iki dosyada failin kimliğinin önemli olması ve korucu olması tesadüf eseri olmadığını düşünüyoruz. Maalesef ki bunu düşünmek isterdik. Ancak bunun tesadüf olmadığını biz düşünüyoruz. Maalesef ki bu anlamda da hani Mardin'de böyle bir artışın olduğunu gözlemlemek mümkün. Bunlar cinsel saldırı ve aslında cinayetle sonuçlanan dosyalar. Ancak gözlemleyebildiğimiz kadarıyla ve bize gelen dosyalardan bazı kolluk kuvvetlerinin de burada yaşayan özellikle genç kadınlar açısından özellikle hani bu genç kadınlara ulaşıp belki cinsel yönden istismar edilmeye çalışıldıklarını bazen görebiliyoruz, şahit olabiliyoruz. Bu bir yönü, bir de başka bir yönü de sosyal medya üzerinden ulaşmaya çalışıldığını da görebiliyoruz. Çünkü sosyal medya daha kolay bir alan ve bazen iz bırakmama noktasında daha kolay bir yol sağlıyor. Bu anlamda aslında belki de sosyal medya üzerinde de durmak gerekiyor.